Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Esma-i Hüsna ile ahlaklanmak. İnşallah bugün biraz bundan bahsedeceğim ve birkaç örnek vereceğim. Allah'ın 99 ismi vardır ve bu ismin her biri çok kıymetlidir. İnsan hayatına etki eder. Allah ismi hariç insan diğer bütün isimlerden istifade edebilir. O isimlerin güzelliğiyle ahlaklanabilir kıymetli dostlar. Esma-i Hüsna ile ahlaklanmak, o isimlerin gerektirdiği şekilde amel etmek ve onların edebine göre kulluk etmek anlamındadır. Alimler Allah ismi şerifi hariç kulun diğer bütün isimlerden ahlak olarak bir pay alabileceğini söylemişlerdir. Bunda da tabi ölçü ve örnek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmalıdır ki kul Mevlasına sevilsin, Mevlası tarafından sevilsin. Bilerek veya bilmeden hevaya, nefsine yönelmesin. O güzellikleri Allah'tan bilsin, Allah'ın Resulünden bilsin. İbn Berracan, Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere Allah'ın isimlerinin muktezasıyla kullukta ne kadar yükselme olursa o derece Allah'a yakınlık hasıl olacağını, ona yakınlık ölçüsünde de kula Allah'ın inayet, ihsan, lütuf ve rahmetinin gerçekleşeceğini belirtir ki bu çok önemli bir şeydir. Yani kul Allah'ın isimlerinin gerektirdiği şeylerle ne kadar hemhal olursa Allah'a yakınlığı o derece artar buyuruyor İbn Berracan rahmetullahi aleyh. Çünkü Resulullah Efendimiz'e tabi olmadan kendi aklı, siyaseti ve felsefesiyle Yüce Allah'ın isimlerini tanıyıp onlardan nasıl nasipleneceğini gerçek manada bilemez. Çünkü her şeyin özeti, her şeyin gerçeği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında müşahhaslaşmıştır. Efendimiz Kur'an'ın tabiriyle her haliyle, kulluğuyla, arkadaş olmasıyla, baba olmasıyla, dede olmasıyla, eş olmasıyla, yoldaş olmasıyla, hayatının her alanıyla Kur'an'ın tabiriyle bize en güzel örnek kılınmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gerçek manada tabi olmadan, onun sünnetini yaşamadan bu isimlerden, Allah'ın esmasından gerçek manada istifade söz konusu olmaz. Gerçek manada bir nasip söz konusu olmaz. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu'nun belirttiği gibi Resulullah'ın izini takip etmek hariç Allah'a giden bütün yollar halka kapalıdır.
Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan Allah'a tabi olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat eden Allah'a itaat etmiştir gerçekte. Çünkü Efendimiz kendi hevasından asla konuşmaz, kendi hevasından asla bir emir, bir tavsiyede bulunmaz. Esma-i Hüsna'dan peki nasıl yararlanacağız? Hadi ariflerin hayatlarına, ariflerin sözlerine Esma-i Hüsna ile alakalı bize rivayet ettiklerine inşallah bir bakalım ve kıymetli alimlerin sözleriyle örnek olarak sizlerle paylaşalım. Öncelikle İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh kulun Er-Rahman isminden alacağı payını şöyle açıklar. Allah Teala'nın gafil kullarına merhamet eder. Er-Rahman ismiyle ahlaklanmış olan kişi onları sert bir şekilde değil, yumuşak bir üslupla, vaaz ve nasihatle gaflet yolundan Allah'a yöneltir. Er-Rahman ismiyle ahlaklanan kul. Devam ediyoruz. Günahkarlara eza gözüyle değil, rahmet gözüyle bakar. Alemde meydana gelen bütün günahları sanki kendisine ait bir günah gibi görür. Onları gidermek için bütün gücünü kullanmaktan da Rahman ismiyle ahlaklanan kul çekinmez. Sevgili dostlar, Rahman ismiyle ahlaklanan kul bunu niçin yapar peki? Bakın bu da çok manidardır. İmam Gazali rahmetullahi aleyh buyuruyor. Günahkar kimse Allah'ın gazabına düşmesin ve onun yakınlığından uzak kalmasın diye ona acıyarak tüm gücünü o kişinin günahtan uzaklaşması için kullanır. Yani aleme rahmet olmaya çalışır. Bakışıyla güzellik yayar. Davranışıyla bir güzellik yayar. Haliyle güzellik yayar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzelliğini, Allah'ın Rahman isminin tecellisini yayar etrafa o insan. Gelelim Rahim ismi. Allah-u Teala'nın Er-Rahim ismiyle alakalı yine İmam Gazali rahmetullahi aleyhin o isimden nasıl pay alacağını bakın şöyle açıklar. Muhtaç birini gördüğünde Er-Rahim ismiyle ahlaklanan kul, gücü nispetinde onun ihtiyacını giderir. Yakınında ve beldesinde bir fakir varsa malıyla, mevkisiyle yahut aracı olarak onun fakirliğini gidermek için çalışır, çabalar. Eğer bütün bunlardan aciz kalırsa ona duasıyla yardım eder. Haline acıyıp üzülür ve onun sıkıntısına ortak olur. İşte Er-Rahim ismiyle ahlaklanmak da bu şekilde olur sevgili dostlar.
Yine İmam Kuşeyri Kuddise Sirruhu, kulun Esselam isminden alacağı payı ve ahlakı şöyle açıklar. Bu ismi yakinen tanıyan kimsenin edebi, Mevlasına kalbi selim ile dönmektir. Kalbi selim, hainlik, aldatma, kin ve hasetten kurtulmuş olan kalptir. Kalbi selim sahibi, yani Esselam ismiyle ahlaklanan kul, bütün Müslümanlara karşı içinde ancak safiyet, halis niyet, sıdk ve samimiyet taşır. Bunun haricinde kötü hiçbir duygu taşımaz. Çünkü kötü duygulardan salim olmuştur, selamette olmuştur, kurtulmuştur o Esselam ismiyle ahlaklanan kul. Yine bütün Müslümanlara karşı güzel zan besler. Suizan beslemez. Sadece kendisini kötü görür bu insan. Ayıp araştırmaz. Onlardan hiçbirine kalbinde kötülük taşımaz. Esselam ismiyle ahlaklanan kul. Onlara hayır dua eder, insanlara, çevresine, yakınlarına, sevdiklerine hayır dua eder ancak. Kendisine kötülük yapana ise iyilik yapar. Asla zulmetmez. Zulmedeni affeder. İntikam peşinde asla koşmaz. Esselam ismiyle ahlaklanan kul. O isimden payını alan mümin. Değerli dostlar, bakın yine Aliyyül Kari rahmetullahi aleyh Mirkatül Mefatih isimli hadis şerhinde Esma-i Hüsna'yı açıklarken ariflerin alacağı nasibi bakın Esselam ismi şerifini açıklarken şöyle özetler. Tanısın veya tanımasın, bütün Müslümanlara selam ve selamet olduğunu açıklar Aliyyül Kari. Ve Esselam ismiyle ahlaklanan, nasiplenen kimsenin içinde kimseye karşı kin bulunmadığını ifade eder. Kimseyle çekişmediğini, elinden ve dilinden Müslümanların güvende olduğunu, onlara son derece şefkatli davrandığını, mümin kardeşinden bir kusur görse ona 70 tane mazeret aradığını, mazeret bulamadığı zaman da kusur arayan nefsini kınadığını kaydeder Aliyyül Kari. Gelelim El-Kuddüs ismine sevgili dostlar. İbn Acibe rahmetullahi aleyh, bütün kusurlardan uzak, temiz, mukaddes anlamında olan El-Kuddüs ismi şerifinden elde edilecek bakın ahlakı şöyle açıklar. Kulun azalarını günah ve hataların kirinden, nefsini şehvete tabi olmaktan, malını haram ve şüpheli şeylerden, kalbini gafletin kirlerinden, ruhunu tembellik ve miskinlikten, sırrını masivayı düşünmekten ve ağyara yöneltmekten temizlemesidir, buyurur İbn Acibe rahmetullahi aleyh. El-Kuddüs ismiyle ahlaklanan kul, işte bütün günahlardan, hatalardan, nefsini şehvetlerden temizler. Güzelliklerle o nefsi süsler. Allah'ın ikramıyla, Allah'ın güzellikleriyle, güzel ahlakla. El-Gaffar ismi şerifle alakalı da yine İbn Acibe kulun alacağı nasibi, oradan elde edeceği ahlakı şöyle açıklar. El-Gaffar ismi çok affeden anlamına gelir. Allah'ın kullarını çok affetmek, sana zulmetseler de onlardan davacı olmamak, seninle eğlenip alay etseler de onlara kin gütmemek, sahabeden Ebu Damdam gibi kendini çekiştiren Müslümanlara sadaka olarak hakkını helal etmek olduğunu belirtir. İşte Gaffar ismiyle ahlaklanan kulun elde edeceği ahlak ve nasip budur. Bu isimle tahakkukun ise bu vasıfların kulda sabit bir ahlak ve huy haline gelmesi, öyle ki ona eziyet edildiğinde Hazreti Peygamber gibi Allah'ım kavmimi affet çünkü onlar bilmiyorlar diye bilmesidir. Bu ahlak gerçekten çok yüce bir ahlak. El-Gaffar isminin tecellisiyle ahlaklanmak, güzellikleriyle ahlaklanmak, sırrıyla ahlaklanmak. Bakın gerçekten yüce bir ahlaktır bu. Kur'an-ı Kerim'de övülmüştür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de çok övülen bir ahlaktır. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla bunu bize göstermiştir. Yaşayan örnek olmuştur. Yine İbn Acibe rahmetullahi aleyhin El-Halim ismi şerifiyle ahlaklanan kişinin, arifin kendilerine kötülük edenleri affettiklerini, hatta hilim ve affetme ahlakını elde etmek için onlara iyilikte bulunduklarını, kendisine eziyet eden kimseye hayır dua ettiklerini, Allah'tan onların affını istediklerini ve onun elinden tuttuklarını ifade eder. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelmeyene gitmeyi, vermeyene vermeyi, sana zulmedeni affetmeyi, dünya ve ahiret ehlinin en faziletli ahlakı olarak tanıtır.
Buna ancak işte kalbi bu marifetullah nuruyla genişleyip kuvvetlenen ariflerin güç yetireceğini söyleyebiliriz. Güzelliklerden nasibimizi alabiliriz bu isimlerden. Gücümüz nispetinde tabii ki. Son olarak Es-Sabur ismini de örnek vererek inşallah sohbetimizi bitirelim kıymetli dostlar. Es-Sabur ismiyle kul nasıl ahlaklanır? Bu ahlak onda nasıl tecelli eder? Nasıl ondan faydalanır? Allah-u Teala'nın kulların inkar ve isyanlarına karşı sabrını müşahede ettikçe kullar, onların göğsü genişler, sabrı artar, azmi kuvvetlenir. Bu sabır ve azimle ibadetleri eda, haramlara veda, musibetlere rıza, eziyetlere tahammül kolay hale gelir kıymetli dostlar. Yani ibadette, taatte, güzellikte sabır, haramdan kaçmada sabır, musibetlere rızada sabır. Buradaki sabır tabii ki durup beklemek değil, halin gereğini ortaya koymaktır. Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmış bir şekilde hali ortaya koymaktır. Taşkınlık etmemektir. Asla yatmamaktır, durmamaktır. Güzel bir hareketle durumu iyiye doğru yöneltmektir buradaki sabır. İşte bizler Esma-i Hüsna'nın bütün isimlerinden kendi hayatımıza aksettirebiliriz güzellikleri. Onların güzellikleriyle, müktezasıyla hayatımızı şekillendirebiliriz. Yeter ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olarak onun yolundan giderek bu niyetle inşallah bu esmadan, Esma-ül Hüsna'dan inşallah istifade etme niyetinde olalım. Sevgili dostlar, tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.